Ya Bebe Ruhi, biz gelince kent meydanı yapacağız. Biz de onu çöp meydanına çeviririz. Bilim ve teknoloji merkezleri kuracağız. Biz o merkezleri duyduracağız. Başkan olur olmaz hizmetlerimizin temellerini atacağız. Biz de onları betonla kapatacağız. Dene yap atölyelerinde deneyin yapın çocuklar diyeceğiz. Kalın evinizde hiçbir şey denemeyin, yatın sparay diyeceğiz. Kreşler kurup çalışan annelerin, ev hanımlarının yardımcısı olacağız. Çocuklarınızı izole etmeyin, salın sokağa, merak etmeyin, onları yemeyiz diyeceğiz. Temiz, yenilenebilir enerji yatırımları başlatacağız. Enerji yenmez akıllım, içilebilir enerji sunacağız. Bir kereye mahsus enerji içeceği dağıtacağız. Yenilebilir değil, yenilenebilir. Lafı doğru anlayınız. İstediğim gibi anlayayım, sana ne, atmak serbest. Tövbe tövbe. Neyse, biz özel eğitim ve engelsiz yaşam merkezi kuracağız. <laughs> Eğitimsiz engeller oluşturacağız. Engelsiz tatil köyü. Engelli yaya yolu. Kitap kafeler. Pokey oynanan kahvehaneler. Gençlik ve Bilim Akademisi. Bebe Yuhidi Nilüfer'in bir tanesi. Enderun Mektebi. Bizden de İskenderun Mektebi. Modern öğrenci yurtları. Disko açıp dökeceğiz kuytayı. bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet Parkı. Biz de kapatıyız, bu da C H P'nin farkı. Botanik Köy Projesi. Romantik Köy Projesi. Daha nicelerini yapacağız. Biz de nicelerini yıkacağız. Çocuk Müzesi. Gıcık füzesi. Hayırdır, füze mi yapacaksınız? Ya biz iş yapmayız ki. E, gıcık füzesi dedin de. E, gıcıklık olsun diye. Bu kafa yapısıyla olmaz Bebe Ruhi. Değiştir. Böyle gelmiş, böyle gidey. Böyle gelmiş ama böyle gitmez. Değiştir Nilüfer, değiştir.